Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepinizin beklediği, acaba Asena ne dedi dediğiniz her şeyi burada cevaplayacağız. Bugün şarkıma YouTube'da yapılan bütün yorumları okuyacağız. Bakalım neler denmiş ve denilen şeylere benim görüşüm ne olmuş. Teker teker onlara bakacağız. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, çok kötü yorumların olduğunu biliyorum. Gerçekten aşırı linç, aşırı e, kötü yorum geldi. Hemen hemen neler söylendi tahmin edebiliyorum. Şimdi hani bu zamana kadar açıklama yapmadım şarkıyla ilgili, yapılan yorumlarla ilgili. Bu arada hazır videoya da gelmişken kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Çünkü remixi de gelecek. Şarkının bundan sonra da bu şekilde her zaman YouTube'u aktif kullanmaya çalışacağım. Ve hemen ne yorumlar yapılmış başlamak istiyorum. Birinci yorum Sümeyye Tepekaya. İki saat önce yapmış bu yorumu. Güzel olmuş abla, hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> İlk başladığımız yorumun da iyi denk gelmesi gerçekten güzel, şöyle bir motive oldum. Canım benim Sümeyye'cim, çok teşekkür ederim hayatım. Herkes kötü yorum yaparken senin böyle güzel bir yorum yapman gerçekten kalbinin güzelliğini bence göstermiş oldu. Ben de seni seviyorum hayatım. Çok teşekkür ederim. Hemen ikinci yoruma geçiyorum. Deniz Işık. Akıllarda tek soru var. Kim bu kardeşimize sesin güzel dedi yazmış. Evet, e, öncelikle şunu açıklamak istiyorum. Bunu birkaç yerde görmüştüm. Kimse beni gazlamadı ve gazla yapılan bir iş değildi arkadaşlar. Bu yaşıma kadar asla gazla çalışmadım. E, bu herhalde gazlanınca böyle bir şey yapılabileceğini düşünen bir arkadaşımız. Kimsenin ay sesin harika, hadi bir şarkı patlat, gündem olsun falan böyle bir düşünce asla olmadı. Ve bana kimse şarkı çıkar, işte sesin çok iyi gibi cümleler de kullanmadı. Tamamen ben kendim isteğimle, kimsenin yardımı olmadan, sponsorluk olmadan, maddi ve manevi kendi desteklerimle yaptığım bir işti. E, bu şarkı için altı ay, beş, beş altı ay e, çok uğraştım, çalıştım, emek verdim. Plan, proje, kıyafet alma, yönetmen bulma, onu bulma, bunu bulma, gerçekten çok emek verdim. O yüzden e, kimsenin yardımı veya gazıyla yapılmış bir iş değil kardeşim. Denizciğim, benim de sana bir tavsiyem var hayatım. Büyük ihtimal sen gazla çalışan bir insansın. E, gazla işler yapma. Çünkü kötü gördüğün işlerin çoğu gazla olur. Ben işimi de kötü görmüyorum. Şarkımı da kötü görmüyorum. Çünkü gazla da yapmadım ve kimsenin yardımı olmadan kendim tek başıma emek vererek ortaya çıkardığım bir iş. Kötü olduğunu da düşünmüyorum. Ama tabii görüşleriniz benim için önemli. Öteki soruya geçiyorum. Buse diye bir arkadaşımız yapmış. Şarkı Spotify'a ne zaman gelir? Ona göre fiziğe geçeyim. Bu yorumu hemen cevaplayacağım ama önce bir şey söyleyeceğim. Bir haftaya kalmadan şarkım hem Spotify hem de farklı farklı dijital platformlarda yayınlanmaya başlayacak. Bu Instagram olmak üzere, TikTok olmak üzere çoğu yere yaygınlaşacak. Bir hafta kadar bir sürede bu yorum sayesinde bunu cevaplamış oldum. Hemen devam ediyorum. Eğer insanların yaptığı işler sayesinde sen yönünü İşini, kullandığın şeyleri değiştireceksen yani çok fazla yaşamanın bir anlamı yok. Çünkü illaki hayatında da seni eleştiren, buradaysan gideyim diyen insanlar var. Kafana mı sıkıyorsun o noktada, anlamadım yani. Düşüncen ne kadar benimle dalga geçmek için yapılmış bir yorum olsa da aslında burada kişiliğini bence yansıtmışsın. Öteki soruya geçiyorum hemen. Ali Coşkun yedi saat önce yapmış kardeşim. Canım kötü yorumlara aldırış etme, daha kötülerine layıksın. Ali'cim e, teşekkür ediyorum yorumun için ama sadece bir şarkı çıkardım diye ve sen onu beğenmedin diye ben daha kötülerine neden layık olabiliyorum? Ya da benim kötü ne yaşamamı istiyorsun? Benim yaşadığım kötü olaylarla, başıma gelecek kötü hikayelerle mutlu mu olacaksın? Nasıl bir vicdan, merhamet sahibi insansın? Yani daha kötülerine layıksın ne demek? Düşünsenize başıma demek ki bir kötü bir iş gelse bu Ali kardeşimiz girecek. O daha kötülerine layıktı. Nasıl iyi olmuş ama bakın. Falan mı olacaksın yani? Anlamadım, bilmiyorum. Bu da senin karakterini yansıtmış bir yorum olarak düşünüyorum. Bir öteki yoruma geçelim. Melis bir gün önce yapmış bu yorumu. bir milyon insan beğendiği için dinlediğini zannetmiyorum. bir milyon insan. Şu an şarkı bir nokta altı milyonda. Ee, Melis'cim sana da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer bir nokta altı milyon insan beğenmemiş olduğu halde bile o şarkıyı dinlediyse, düşünün ki beğense insanlar neler yapabilirim. Beğenmemiş olsalar da bir nokta altı milyonluk bir insanı bir haftada oraya almam, oraya taşımam. Peki bu yaptığımda sence bir kitleyi kazanmışım, bir şeyler yapabiliyorum. bir nokta altı milyon insanı bir haftada kötü dediğiniz şarkıya toplayabilmişim. Amacı ne olursa olsun o insanlar oraya gelmiş ve onu dinlemiş. Peki sen bir şey yapsan kaç kişi bakacak mesela sana? bir nokta altı milyon insanı oraya toplamış bir kız var karşında. Kötü yorumlarına da çok fazla aldırış edeceğini sanmıyorum. Hadi bir öteki yoruma geçelim. Yağmur Erbabaoğlu. Daha iyisini yapsaydınız. Kaç gündür uğraşıyor. Emeklerine sağlık Asena abla. Gerçekten kız artık yapılan <laughs> şeylerden o kadar rahatsız olmuş ki direkt savunmaya geçmiş. Yağmurcuğum öpüyorum seni, çok teşekkür ederim. Kalbinden öpüyorum. Kötü eleştiriyorsunuz ama siz daha iyisini yapsaydınız. Bu kadar kötü konuşuyorsunuz. Acaba sizin yaptığınız ne iş var? Emeklerine sağlık, takılma ablam gibi yorumlardan birisi bu da. Çok teşekkür ederim canım benim. Hemen öteki yoruma geçiyorum. Rana Özdemir. Adamın bacağına vurdun, bayıldı. Vay be, ne kadar güçlüsün. <laughs> Çoğu organı da kullanamadığını düşünüyorum, gözün gibi. Bacağını vurarak adamı bayıltmıyorum. Bacağına vurarak adamı düşürüyorum. Elimdeki silahın o köşesiyle Ensesine vurarak bayıltıyorum. Kötüleyecek bir yer bulamamışsın sanki. Bir de beş kişi beğenmiş bu yorumu. Neyse, öteki yoruma geçiyorum. Evet, Seda Dalgıç. Bakalım Seda ne yazmış? Arkadaşlar, yorum yaparken biraz emeğe saygı gösterelim lütfen. Ben beğendim şarkınızı. Emeğinize sağlık. Başarılar diliyorum. Sedacığım çok teşekkür ederim. Gerçekten aynı şeyi söyleyeceğim ama bu kadar insan kötü şeyler yazarken senin gelip o kadar yorumun içinde böyle farklı güzel şeyler yazman, saygılı olman, saygı sevgi çerçevesinde bir yorum bırakman çok teşekkür ederim. Beni mutlu etti hayatım. Sedacığım seni de öpüyorum. Hemen öteki yoruma geçiyorum. Zeynep Arıcı bakalım bir gün önce yazmış. Moralim bozulunca gelip yorumları okuyorum yazmış. Ee, büyük ihtimal kalbin kötü olduğu için sürekli hayatında kötü şeyler oluyor. Moralin bozuluyor. O zaman sen bol bol bu şarkıyı dinleyeceksin. Dikkat et de ağzına dolanmasın. Haydi öteki soruya geçelim. Real B bir hafta önce yazmış. YouTube'da rezillik listesinde trende girdiniz. Arkadaşlar ilk önce şunu söylemek istiyorum. Rezillik çok e, aşağılık, rezillik. Bu kelimeler çok e, edepsiz şeyler, hakaretler. Bildiğiniz hakaret oluyor. Yani bu yorumu ben şikayet ettiğim anda direkt mahkemeye hakaret davası olarak açılabilen bir yorum. Yaptığınız bütün yorumlara, canlı yayınlarda, videolarda olsun, yayına hiç fark etmez. Bu yorumlara dikkat edin. Çünkü bildiğiniz hakaret ediyorsunuz. Rezillik dediğin şeyi daha öğrenememişsin diye düşünüyorum. Hiçbir kadın şarkı çıkardığı için rezil olmaz. Kadınlarımız bir şekilde yükselmeye çalışıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ve rezil diye, edepsiz diye isimlendiriliyor. Bu rezillik kavramının da evli olduğum halde nasıl şarkı çıkarırsın düşüncesinden geldiğini düşünüyorum. Çünkü e, şu yorumları da çok gördüm. Sen evli bir bayansın, ne işin var şarkı çıkarmakta falan filan gibisinde. E, kardeşim eğer şarkı çıkaran rezil oluyorsa sen bence yazdığın kelimelerin anlamını öğren. Kimseye de bu şekilde konuşma hakkına sahip değilsin. Benim videom ya da bir başkasının videosu olsun. Öğrenmen gereken çok şey olduğunu düşünüyorum hayatta. Düşüncem ve karakterin şarkı çıkaran bir insana rezil diyecek kadar düşükse, yani aslında bunu izlesem bile bir şey anlamayacağını biliyorum. Geçelim öteki yoruma. Diyeceklerim bu kadar. The Ver yedi saat önce yapmış bu yorumu. Evdeki misafirler gitmiyordu. Açtım son ses. Şu an evde kimse yok. <laughs> Şarkıyı dinlemek istiyorsun ve bir bahaneye ihtiyacın var. Misafirler evden gitmiyor diye kötü müzik olarak adlandırdığın şarkıyı açmak da nasıl bir misafirperverlik? Yorumun tutsun diye kötü konuşamamalısın ya. Bilmiyorum. Neyse, öteki yoruma geçiyorum. Mehmet Yılmaz üç saat önce bir yorum yapmış. Hemen okuyorum. iki saat silah dersi alsaydın ileride izlediğinde gülmezdin. Bir de sana zahmet üç beş kilo verseydin, neyse tecrübe olmuş. Başarılar.
Film çekmedim. Silah eğitimi videosu da çekmedim. Kimse bana bakarak silah tutmaya çalışmayacak ya da silah nasıl tutulur dersi içeriği anlatılan bir video da değil. Ben sadece şarkımın içindeki geçişlerimde, konseptlerimde, silah sahnelerinde çekim için şarkı renklensin, görüntüsü, klibi canlansın diye yapılmış bir konsept ki kötü tuttuğumu da düşünmüyorum. Gayet e, klibin içinde oynayışta, oyunlarımızda, çünkü kameraya alışkın olduğumuz için başarılı bir klip çıkardığımızı düşünüyorum. Hadi ki şarkıya bir pislik buldunuz. Şarkının içinde silah tutacağım diye ders alacak bir insan değilim. Ders alma eğitimindeysen mesela kendini biraz daha geliştir, anladın mı? Gidip insanlara, bayanlara işte şarkı çıkardı diye yorum yapıp aşağılayacak bir insansın. Mesela git biraz zihniyet dersi al. Anladın mı? Birazcık daha böyle medeniyet dersi al. Bunların senin işine daha çok yarayacağını düşünüyorum. üç beş kilo daha verseydin falan yazmış. Klipte arkadaşlar benim kilom kırk sekiz buçuktu. beş kilo daha vermiş olsaydım kırk üç buçuk kiloda <laughs> olacaktım ve ceset gibi düşünsenize. Öteki yoruma geçiyorum. Yusuf Bağış, sırf saçmalık olsun diye elli kere izledim. Bu da dinlemek için bence üretilen bahanelerden birisi olduğunu düşünüyorum. Bir insan saçmalık yapayım ya. Gideyim de şunun şarkısını elli kere izleyeyim, dinleyeyim. Saçmalık olsun, elli kere izlemiş. Ne diyeyim, Allah razı olsun. Sen saçmalığına lütfen devam et. <laughs> Sonraki yoruma geçiyorum. Papatya yorum yapmış yirmi saat önce. Resmen şu koca ömrümde üç dakika on beş saniyem boşa gitti. Merak ediyorum hayatında ne konumdasın şu an? Kariyer olarak olabilir, statü olarak olabilir, insanlık olarak olabilir. Ne konumda olduğunu şu an çok merak ettim. Çünkü dakikaları hesaplayacak kadar dolu dolu ve kendine bir şeyler katarak geçiriyorsun sanırım. Beş saniyesi boşa gitti diye üzülen arkadaşım, şarkı boşa gitti, zamanını aldım. Neden yoruma vakit harcıyorsun? Şevval Güneş. Ya bari kızın yorumlarında iğrenç yazmayın. Tamam kötü olmuş olabilir ama saygı duymanız lazım. Siz ne kadar kötü insanlarsınız. Yemin ediyorum. Ya gerçekten şu an benim tamamen anlatmak istediğim yorum. Kalp kıramayan bir insan bu kadar kolay kalp kıranları görünce şaşkınlıkla ya ne kadar kötüsünüz, bunu nasıl yaparsınız gibi bir boşluğa düşüyor. Şu an aynı yerde benimle. üç yıldır falan TikTok'tayım. Çok kötü iş gördüm. Ama kimseye asla kalbini kırmadım ve asla kötü yorum yapmadım. Kalp kıramam, anladınız mı? Üzemem insanları. Eleştiriye açığım, yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bunlar benim için çok önemli. Ama çok aşağılayarak yapan insanlar da var. Yani onları okuduğumda bile ya nasıl bu kadar yazabiliyorlar, bu nasıl bir kötülük dediğim nokta çok oluyor. Anlam veremiyorum. Şevval de benim gibi düşünen bir insan. Öpüyorum canım, seni seviyorum.
Seda Gülcük. Para için değil sanat için müzik yapın. Barış Manço. Benim sayemde bir söz ezberlemiş olmuş sanırım ablamız. Çünkü tamamen bir linç esnasında herkesin ağzına yapışan ve herkesin aynı şey yazdığı bir cümleyi gelip buraya yazıyor. Hayatında çok merak ediyorum. Sanat için mesela ne yapmış? Bir. İkincisi de hiçbir şekilde para için bu klibi yapmadım. Para kazanmak için yapmadım. Çünkü mevla olarak vermek istemiyorum ama klibe çok harcadım. Onun YouTube'dan kazanmam o parayı falan mümkün değil. Öyle söyleyeyim size. Yani ne kadar izlenmesi gerekiyor bilmiyorum ama yani bir yüz milyon izlenmesi lazım ki ben o miktarı geri alabileyim. Para için yapılmış bir iş değil. Hatta bu işi yapabilmek için kendi paramdan verdiğim bir iş. Kendi emeğimden, vaktimden verdiğim iş. Çünkü ben bunu istediğim için yaptım. Kendim hep hayalimde bir şarkım olsun. Sadece isteğim için yaptım. Bu şekilde insanları değerlendirmen ne kadar doğru? Daha piyasayı bilmeden, içeriği bilmeden bilmiyorum ama e, bu yorumu almışken de söyleyeyim Seda, sen de öğrenmiş ol. Para için yapmadım. Hatta bu işi yapmak için çok para harcadım. Hasretin Dünyası Aleyna Tilki ile başlayayım da sonu Hadiseyle bağlarım. Şu açın doğru bakış açın. Aleyna Tilki'nin kliplerini çok izlemedim ama hepimiz önümüze çıktığı kısımlardan biliyoruz. Pembe ağırlıklı, boğuk, pembeyle boğulan bir e, klip tarzı var sanırım Aleyna Tilki'nin. Hadise de ajan değil de daha sert ve seksi karakteriyle ekran karşısında olan bir kadın. Benim de şöyle söyleyeyim, yapılan işleri kesinlikle ha şunun aynısını yapmış, ha bunun aynısını yapmış diye insanlarla kalıplaştırmanızı e, beğenmiyorum. Sadece şu konuyu bağlayacağım. Burada bir doğru söylemiş olabilirsin. Tamamen ters algı yaratmak istedim klipte. Pembeli cicili bicili pembeye boğulmuş bir şekilde uyanan kadın damarına basıldığı zaman nasıl bir savaşçıya dönüşüyor onu anlatmak istedim. Ters algı dediğim buydu. Profilimde, şarkı kapağında her yerde kadın erkek eşittir emojilerim var. Klip başlarken hatta kadın erkek eşittir tablosuyla başlıyor. Bunu da vurgulamak istedim. Çok güzel bir mesajı var ve çok değerli ilk işim. Melih Kütükçü. O kadar özenme ya, Aleyna Tilki'nin onun gibi yapmaya çalışma. O senden güzel yapmış. Sen, bence seninki özenti, berbat sesli yazmış. Sesimin berbat olduğunu düşünmüyorum. Şarkımın da berbat olduğunu düşünmüyorum. Bir insan şarkı yapmış berbat. Sesimin ve şarkımın berbat olacağını değerlendirecek nasıl bir ses camiasında bir e, bölümünde bulundun? Mesela bunu merak ediyorum. Ondan sonra da Aleyna Tilki yapmaya çalışmış falan filan. E, Bunu hiç uğraşmadım. Çünkü ben zaten Asena olarak bir yerde görünmek istiyorum. Asena Kızılarslan olarak da bir yere ulaştığımı düşünüyorum. Bu saate kadar kimsenin üstünden yürümemişim. Gelmişim şarkımı çıkarmışım. Buradan da başkasına benzemeye çalışacağımı düşünmüyorum ve bunu düşünenlerin de çok mantıklı baktığını sanmıyorum. Berna Tunç bence gayet başarılı, güzel bir şarkı. TikTok'tan ünlü olmuş olabilir. Ama bu yaptığın yorumları önce kendinize yapın. Kötü yorum yapanları söylüyorum. Kaçınız şarkı çıkardınız ki eleştiriyorsunuz? <laughs> Demin benim söylediğim. Berna Tunç, öpüyorum hayatım seni. Güzel yorum yaptığın için değil, kalp kırmaya hakkınız yok gibisinden yorumlar bunlar. Aynı şekilde düşünüyorum. Çok kötü olduğunu eleştiren insanların bu işle hiçbir alakası olmayan insanlar olduğunu. Ama yine de arkadaşlar özellikle söylüyorum, eleştirileriniz için hepinize teşekkür ederim. Beğenmediğini söyleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Beğendiklerini söyleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Benim sadece burada takıldığım beğenmeyip küfür ve hakaret eden insanlar. Beğenmeyeceğin dünyada bir sürü iş çıkabilir karşına. Hepsine gidip hakaret mi edeceksin? Rezil mi diyeceksin? Edepsiz mi diyeceksin? Ne kadar kötü kelime kullanacaksın? Bunu yapma hakkına sahip değilsin. Beğenmediysen şurayı şuraya beğenmedim. Neden böyle yaptın? Keşke şöyle böyle eleştirini yap. Ama hakaret hakkına sahip değilsin. Öteki yoruma geçelim. Enes Ceçtepe. Bir hafta önce bir yorum yapmış. Senden başkası bu kadar rezil edemezdi. Bir bayana rezil demek çok bel altı vurulan bir cümle olduğunu düşünüyorum. Ve hiçbir kadın, hiçbir insan, kadın olarak adlandırmayacağım sadece, şarkı çıkardı diye rezil olmaz kardeşim. Bence sen, burada profil resmin de var. Bir insana sırf şarkı çıkardı diye rezil kelimesini kullanabiliyorsan, e, bence bu kelimeyle sen bağdaşmışsın. Daha bir şey söylemeye gerek yok bence. Öteki yoruma geçelim. Ya her şeyden önce emek var. Sadece kötü yorum yapıp kendi dünyasında at gözlükleriyle devam eden kitle. Size de selam olsun. Gayet hoş bence. Eda Yılmaz on dokuz saat önce yapmış. Canım benim, çok teşekkür ediyorum. Kötü yorum yapıp kendi hayatında at gözlükleriyle devam eden. Evet, bize kötü yorum yapıp ve bizim eleştirilen olayımızdan çok çok daha kötü şeylerini hayatında yapan insanlar var. Sırf kötü yorum yapmak için, sırf eleştiri hakkı ve yorum hakkı olduğu için onu en kötüye kullanmak emek veren insanlar var maalesef. Ne yazık ki yorum olarak ve eleştiri olarak çok yanlış noktalardayız. Neyse, öteki yoruma geçmek istiyorum. Eda Yılmaz, çok teşekkür ederim canım sana tekrardan. Sırf merak ettiğimiz için bu kadar görüntülenme demiş Gülsüm Işık iki gün önce. Bir buçuk milyon insanı merak ettirmişim. Merak ettirip oraya toplamışım. O zaman bu bile bir başarı yani.
En çok duyduğum şeylerden birisi bu. İlk başta çok kötüydü ama şu an çok e, sarıyor. Dinliyorum artık, sevmeye başladım falan. Yorumları çok alıyorum. Bunu çok merak ediyorum. Arkadaşlar ilk başta bu kadar kötü gelen şarkı şimdi nasıl bu kadar sizi sarıyor ve sürekli dinletiyor? Gerçekten merak ediyorum. Bu tamamen ön yargının bir örneği. Resmen üstümde ön yargılarınızı sergilediniz. Sonra bütün kötü yorumlarınızı dibine kadar yaptıktan sonra içinizde artık kusacak hiçbir şey kalmadı ve olayın bu sefer normal gözüyle bakmaya başladığınızda çok da kötü bir olay olmadığını fark ettiniz ve dinlemeye başladınız. Tamamen ön yargılarınızı sergilediğiniz bir insan olarak <laughs> şimdi ben de sizin yorumlarınızı teker teker yorumladım. Benim de sizin yorumlarınızda görüşlerim bunlar. Ve hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok yakında kanala bir remix gelecek. Alev Alev şarkısının remixiyle kanalda olacağım. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten ben remixine aşık oldum. İnşallah böyle bol bol remixli videolar gelir bana. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalda çok güzel işler yapacağız. Bu şarkıyla biliyorsunuz iki üç gün TikTok'u falan çoğu yeri kapattık. Ne kadar kötü deseler de şu an kötü diyen herkes o şarkıyı dinlemeye başladı ve ağzından düşüremiyor. Çok güzel işler yapacağız. O yüzden hemen böyle abone olup böyle bildirimlerinizi açın. Takipte kalın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. İnşallah çok yakında başka bir videoyla.